Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Waves Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz. İki gün öncesinde sağlam bir yükseliş hareketiyle birlikte üç dolar altmış altı sent seviyesindeki direnç bölgesini denedik dostlarım. Alt Bollinger Bandı'ndan aldığımız tepkiyle. Ardından geri çekilme tekrardan hakim oldu Waves'te. Çünkü direnç bölgesi kırılamadı. Kapanışta altında gerçekleştirilmişti zaten. Bugün itibariyle de dün ve bugün itibariyle daha doğrusu geri çekilmeler devam ediyor. üç dolar kırk bir sentte bizim desteğimiz vardı bildiğiniz gibi. Şu an için bu destek bölgesi altındayız. Güncel fiyatımız üç dolar otuz dokuz sent seviyesinde. Destek bölgesi altında kalmaya devam ettiğimiz sürece kapanışı destek altında gerçekleştirirsek üç dolar sıfır yetmiş sekiz sent bizim yine potansiyel destek noktamız. Kırması durumunda dostlarım aşağı yönlü bir harekette ve B T C tarafında da bin, bin beş yüz, iki bin dolarlık bir geri çekilme gerçekleşirse iki dolar on üç sent seviyesine kadar geri çekilme hareketi görülebilir Waves'te. Ancak şu tabloda üç kırk bir altında gelecek kapanış bizlere üç dolar seviyesini getirme potansiyeli taşıyor. Ancak tutunum sağlanabilirse üç kırk bir üzerinde, çünkü gece kapanışına henüz daha var arkadaşlar. E, kapanışı bu destek bölgesi üzerinde gerçekleştirebilirse alınacak bir tepkiyle birlikte tekrardan orta Bollinger Bandı yukarı yönlü deneme potansiyeli taşıyor. üç dolar altmış altı sent. Üzerinde bir kapanış görmemiz durumunda üst Bollinger Bandı'na kadar gideriz. dört dolar seviyesi. Üst Bollinger Bandı'nı tam deneyemesek bile üç dolar seksen dokuz sent seviyesi üzerinde gerçekleştireceğimiz kapanış bize dört dolar on yediyi getirir. Ancak e, belirttiğimiz gibi orta Bollinger Bandı'nı yukarı yönlü kırmayı başaramazsak üç kırk birden tepki alıp e, geri çekilmede haliyle ister istemez devam eder ki kısa vadede şu piyasada hala geri çekilmeler mümkün ve muhtemeldir dostlarım. E, yükselişler gelecek mi? Gelecek. Ancak birazcık zaman alacak. Benim Waves'te de beklentim, fiyatsal beklentim arkadaşlar minimum elli elli beş dolar seviyelerine kadar bir yükseliş. Normal bir rallide. E, tabii ki rallinin uzunluğuna bağlı. Bir buçuk ay sürmez de dört ay sürerse arkadaşlar fiyatlanmada tabii ki ona göre değişiklik gösterir benim hedef fiyatlanmam Waves Coin için. Onun dışında Waves için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.